Van'ın İpekyolu Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Ramazan etkinlikleri Grup Tillo'nun seslendirdiği birbirinden güzel ezgilerle devam etti. Türkçe, Arapça, Kürtçe olmak üzere üç dilde söylenmiş oldukları birbirinden güzel kaside ve ezgilerle sahne alan Grup Tillo dinleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Van'ın İpekyolu Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Ramazan etkinlikleri Grup Tillo'nun seslendirdiği birbirinden güzel ilahi ve ezgilerle devam etti.
Rahmet ve bereket ayı Ramazan ayında hepinize sağlık ve mutluluklar diliyorum. İpekyolu Belediyesi olarak Ramazan etkinliklerimiz kapsamında bölgemizin en ünlü grubu Grup Tillo'yu sizlerle buluşturmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ramazan ayının sağlık, mutluluk getirmesini tekrar sizlere temenni ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum, iyi seyirler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İpekyolu Belediyesi tarafından gerçekleştirilen ve Ramazan ayı gecelerini coşkuya dönüştüren İpekyolu'nda Ramazan akşamları etkinlikleri çerçevesinde kent meydanında Grup Tillo tarafından söylenen ilahilere vatandaşlar da eşlik etti. Kardeşlik duygularının pekişti ve Ramazan bereketinin paylaşıldığı bir akşam geçiren Vanlılar, Grup Tillo solistlerinin performanslarına sık sık alkışlarla eşlik etti. Türkçe, Arapça, Kürtçe olmak üzere üç dilde söylemiş oldukları birbirinden güzel ilahi ve ezgilerle sahne alan Grup Tillo, dinleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Göster bize Muhammed.